Merhaba değerli izleyenlerimiz. Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde plaja yalnızca 800 metre mesafede bulunuyoruz. Sizlere burada 2+1 yüksek giriş, aynı zamanda müstakil giriş, bahçeli dairemizi tanıtmaya geldik. Binamızın girişi de var aynı zamanda buradan ve bahçeden de girişimiz var. Burası veranda alanı olarak düşünebilirsiniz. Balkondan ayrı kullanabileceğimiz bir alan. Çamlık Mahallesi'nde nezih, sessiz, sakin, elit bir bölgedeyiz. Binamız 20 yıllık. Aynı zamanda buradaki müstakil girişimizden de giriş yapabiliyoruz. Buradaki kullanım bahçe alanı sizlere ait oluyor. Dilediğiniz gibi ekip biçebilirsiniz. Buradan döndüğümüzde güzel bir panjurumuz var. Bu tüm panjurlar açılıp kapanabiliyor. Şu an açık. Görmüş olduğumuz gibi balkon alanımız L şeklinde uzanıyor değerli izleyenler. Demir korkuluklarımız yapılmış. Cam boncuklu bir binadayız. Cam mozaikli. Bu panjurların hepsi de kapanınca yaz kış oturabileceğiniz güzel bir alanımız oluyor. Bizim iki tane girişimiz var değerli dostlarımız. Buradan müstakil girişimizden girdiğimizde salon mutfak kısmına ulaşıyoruz. Yerlerimiz parke, mutfağımız yenilenmiş. Salon mutfak kısmımız bu şekildeydi. Şimdi diğer yatak odasına bakıyoruz. Burada da bir yatak odamız var. Ön taraftaki veranda alanına bakıyor. Burası 2+1 değerli izleyenler. Çok büyük bir 2+1 değil. İdeal yazlık. Özellikle merdiven sıkıntısı olanlar, bahçeli isteyenler, bahçenin önünde oturup masa sandalye atıp bir şeyler yapayım diyen müşterilerimiz için çok ideal. Yine Çamlık Mahallesi'nde 1+1 fiyatına. O yüzden siz de 1+1 ayrı mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu odaları birleştirebilirsiniz. Projeye açık bir yer. 20 yıllık bir bina. Bina girişimizde bu karşıdaki beyaz taraftı. Fiyatına gelecek olursak 2+1 yüksek giriş bahçeli, denize çok yakın, merkeze de yakınız. 2 milyon 100 bin TL'den ufak bir pazarlığımız var. Siz de diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım.